Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım biliyorsunuz ki. Eminim ki içeriğimi kapaktan ve açıklamadan da anlamışsınızdır. Tabii bu çok zor olmasa gerek. Bugün arkadaşlar yine bir ürün incelemesi gerçekleştireceğim. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır ve umarım videolarıma göz atarsınız. Çünkü çok emek veriyorum. Bakarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz kutu ise bu ürün. Kısaca bir konuşmam gerekirse arkadaşlar, her videomda olduğu gibi bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar bu ürünü sadece incelemek ve size tanıtmak için aldım. Bu ürün orijinal bir ürün değildir. Bu ürün bir muadil ürün. Ve ben bunu size ambalaja kanarsanız içerisinden ne çıkacağını göstermek için tanıtıyorum. Yani ambalajı olsun, içeriği olsun her şeyi size teker teker anlatıyorum ve gösteriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki muadil ürünler çok fazla var. Ve dışarıda bunlardan tonlarca satılıyor. Ve tabii ki ambalaja kananlar olabiliyor. Çünkü bazıları gerçekten çok iyi çalışıyor arkadaşlar ve biz bunun farkında bile olamıyoruz. Acaba orijinal mi düşünceleri bizi mahvediyor ve kanarak kalabiliyoruz. Tabii ki bazı kişiler hariç. Bazı kişiler orijinalden bir tane alacağımı çakmadan üç dört tane alırım daha da karlı çıkarım diye düşünüyor. Ama arkadaşlar bu düşünce biçimi çok yanlış. Çünkü bunlar merdiven altı ürün. Yani sonuçta onlar üretmiyor ve içeriğinde ne olduğunu, bize ne gibi tehlikeler sunduğunu bilemeyiz. Bize ve çocuklara, özellikle gençlere de, her türlü insana, bir yetişkine de aynı zamanda zarar verebilir. Yani içeriğindeki maddelerden emin değiliz. Ve arkadaşlar gerçekten paranızı birkaç ay boyunca biriktirerek orijinalini almak her zaman daha da sağlıklı. Bu yüzden lütfen çakmalara bakmayın. Ve şunu da eklemek isterim. Çakma ürünü aldığınızda içeriğinden çıkan ürün beklediğiniz gibi bir şey genelde olmuyor. Kanalımda en öncelikle bundan bahsediyorum ve çoğu ürünümde benzer bir ürün çıkıyor mu diye kontrol ediyorum. Ne kadar iyi çalıştıklarını beraber inceliyoruz. İşte bu yüzden arkadaşlar benim diğer videolarımda göz atabilirsiniz. Eğer dışarıda bu tür bir ürün görürseniz çakma olduğunu nasıl ayırt edebilirsiniz? Bunları incelersiniz. Biliyorum, biliyorum ki bunları ayırt etmek gerçekten zor. Ama orijinal oyuncakçılarda genelde orijinalleri satılır diye düşünüyorum. Ee, belki yan fabrikalardan vesaire gelen toptancılardan çakma ürünleri satanlar olabilir. Ama bunu alırken de sorabilirsiniz. Açıkçası fiyatından da bu çok belli olur diye düşünüyorum. Bunların altmış ile yüz lira arasında bir fiyatı bazen olabiliyor. Bazen de pazarlarda otuz lira, kırk lira vesaire olabiliyor. Ama sizin en önemli yapmanız gereken şey bunlara bakmamak.
Çoğu videomda uyarılarımı eksik etmiyorum arkadaşlar. Umarım bunlara kulak asıyorsunuzdur. Ve söylemek isterim ki LOL ürünleri çok moda. Biliyorsunuz ki son üç yıldır çoğu böyle koleksiyon ürünlerine ilgi duyan ya da oynamak için alan herkes arkadaşlar bu ürünlere merak salabiliyor tabii ki. Nedeni de çok basit. Çünkü sürpriz oyuncaklar artık çok moda ve LOL Sürpriz gerçekten bu konuda çok iyi. Adından da anlaşılacağı üzere sürpriz oyuncaklar var içerisinde. Hangi bebeğin ne olacağı belli bile değil ve bunların erkek serisi de çıktı. Görmüş olabileceğiniz gibi burada LOL Surprise Boys yazıyor. Ve şimdi ürünümüzü tanıtmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Eğer çakma bir ürün alırsanız karşınıza ne çıkacak görebilirsiniz. Ama arkadaşlar gerçekten hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Lütfen dikkatli olun. Lütfen orijinaline para biriktirerek orijinalini tercih edin. Ona gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Ve emin olun içerisinden çıkacak olan oyuncak sizi daha çok mutlu edecek. Sanırım artık başlayabiliriz. İlk önce ambalajımızdan tanıtmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz üzere bu şekilde normal bir kare kutuya sahip. Burada LOL Boys, burada bir iki tane karakter var ama tabii ki de bunun baskısı çok ucuz ve güzel durmuyor. Gördüğünüz gibi çok da net değil. Ürünün yanına geçtiğimizde hemen ön paketi karşılıyoruz ve burada da tabii ki de LOL'ün logosu, yedi tane sürpriz çıkacağına dair bir not ve burada da bir tane karakter var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketimiz bu şekilde. Şimdi yan tarafları da size göstermek istiyorum. Burada yine bir karakter var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada yine LOL Boys yazıyor ve burada karakter de yine net bir baskıya sahip değil tabii ki. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yazı daha net. Ve arkadaşlar arkaya geldiğimizde ise burada da altı tane erkek karakter var. Ve bunların baskıları da gerçekten dandik durumda. Yani kötü duruyor ve yazılar ya da logonun baskısı daha da net arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu şekilde de göstermeyi isterim arkadaşlar. Daha da yakından. Ambalajımızın ön kısmında ise paketimizi açacağımız kısımda yine bir logo var. Evet arkadaşlar, sanırım artık kutuyu tanıttık. Siz de yeterli bir şekilde incelediniz. Gayet baskısıdır, şudur budur. Bunun hakkında bilgileriniz oldu. Şimdi ise kutuyu açabiliriz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutudan çıkardık. Bu şekilde LOL'ün klasik paketlemesi gibi bir top karşıladı bizi. Epey de bir ses geliyor. Şimdi bakacağız neler var içinde. Biliyorsunuz ki bu top mevzusu kat kat oluyor arkadaşlar ve içinden kat kat soyarak oyuncağı çıkarıyoruz. İçindeki her şey sürpriz, karakter dahil. Tabii ki bu çakma bir ürün olduğu için içinden orijinal bir karakter çıkmayacak. Dolayısıyla da çok fazla bir bilgimiz olmayacak karakterle alakalı. Ee, orijinal karakterlerin farklı farklı mixlenmiş halleriyle karşılaşabiliyoruz bazen. Ve arkadaşlar bilmenizi isterim ki bu ürünün e, içinden gizli kod çıkması gerekiyor. Normalde burada görebileceğiniz gibi yedi tane sürpriz çıkacak. Ve bu sürprizlerden ilk öncesi gizli mesajımız karakter hakkında bir bilgi veriyor. Ancak bundan öyle bir bilgi çık çıkacak olsa bile normal orijinal bir karakter hakkında bir bilgisi olmayacak. Ve genelde orijinal bir ürün olmadığı için de bunun içinden çıkan ürünün o kodla ilgili, mesajla ilgili çok da bir alakası olduğunu söyleyemeyeceğim. İkinci sürprizimiz ise burada çıkartmalar çıkacak arkadaşlar. Üçüncü sürprizimiz ise içecek ya da biberon. Dördüncü aksesuar. Burada gözlük kullanılmış. Beşinci ise kıyafet, altı ayakkabı ve yedi de karakterimiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk önce bir ambalajı ve ilk katımızı inceleyelim. Burada karakterimiz var. Burada logomuz. Burada böyle bir not var ama gereksiz olduğunu düşünüyorum. <laughs> Neyse, burada da bu şekilde. Burada bizim çek çekimiz, cırcırtımız var. Buradan cırt diye açıyoruz ama çakmalarda çok da güzel bir cırt sesi çıkmıyor diye düşünüyorum. Daha nasıl desem basit bir malzemeden kaplandığı için tam öyle şey olmuyor ve tam şuradan yırtılmıyor. Zaten buraya da kesmek için bir kısım koymamışlar. Normalde şurada şey oluyor ve bunu cırt diye aşağıdan açıyoruz. Ama bunu birazcık daha hırpalayarak ve yırtarak açacağız. Bu tarafta ise tekrardan yedi tane sürpriz çıkacak ve burada da bahsettiğim gizli mesaj, çıkartma, biberon ya da içecek, aksesuar, kıyafet, ayakkabı ve karakterimizin çıkacağından bahsediyor. Ve burada da bir tane sıcak su, soğuk suyu kullanacağımız her zamanki gibi videomda kullandım. Yanımdan da eksik etmediğim su mevzumuz var. Ancak bu bebekler çok fazla renk değiştirmiyor ama yine de bir deneriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz ilk katmanı açabiliriz. Burada çek kısmı var ancak bu birazcık bizi zorlayacak. Çünkü buradan yırtabileceğimiz çok kolaylıkla bir kısım yok. Ama ben yine de bir deneyeyim.
Bence bir makas yardımı almam çok da sorun yaratmayacaktır. Bu şekilde ilk katımızı açıyor. Aa, ama çok zor açılıyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çıkardık. Evet arkadaşlar, ilk katmanımızı açtık ve burada bizi gizli mesajımız karşıladı. Evet arkadaşlar, gizli mesajımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi ikinci katmana ulaştık. Acaba kaç kat olacak? Çok fazla kat ürettiklerini zannetmiyorum. Ee, bu yine önceki paketle aynı pakette, çok bir farkı da yok. Gördüğünüz gibi farklı bir karakter vesaire kullanılmamış. Buradan yine açacağız. Bu, bu sefer yırttım. Aa, buradan da topumuzun rengine ulaştık arkadaşlar. Sarı, çok canlı renkte bir topumuz olacak. Evet arkadaşlar, buradan da ikinci katımızdan ve üç kat olduğunu da buradan görüyoruz. Ee, burada da gördüğünüz gibi çıkartmamız ve gizli mesajımız gayet güzeldi diye düşünüyorum. Bir çakmaya göre, muadil ürüne göre gayet güzel yapmışlar ve ama kutunun baskısına göre bunun baskısı, çıkartma ve şeyin baskısı daha böyle netti. Ama tabii ki de <laughs> bu baskıda yine hatalar çok bol arkadaşlar ve tabii ki de birazcık daha özenilmemiş. Ama tabii ki de e, emeğe saygısızlık arkadaşlar, hiç hoş bir şey değil ve gördüğünüz gibi burada da yine baskılar çok kötü. Evet, şimdi son katmanımızı buradan açabiliriz. Açamıyoruz. Açtık. Evet, bizi burada sarı bir top karşıladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi gerçekten çok canlı ve çok güzel rengi yani. <laughs> Ve burada gördüğünüz gibi yine Lol Sürpriz'in yumurtalarına çok fazla benzetilmiş. Burada iki tane bölme var. Burada yine e, standımsı şeyimiz. Buradan da sapımızı koyacağımız yer. Evet arkadaşlar, ilk önce bölmeleri açmak istiyorum. Açıkçası şurada ilk bölmemizi şuradan açalım. Evet, burada bizi kıyafet karşıladı. Gördüğünüz gibi buradan çıktım. Burası da bu şekilde. Evet, bunu geri kapatalım. Kıyafetimize bakacak olursak ee, bu şekilde bir üstümüz çıktı arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Böyle üstünde fırfırlar var. Arkası da bu şekilde. Evet, altımız ise arkadaşlar bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi bir tane kot şort gibi bir şey var. Burada da böyle desenler var. Evet, hemen diğer katmanı açabiliriz. Evet. Buradan da ayakkabılarımız çıktı arkadaşlar. Ee, ayakkabılarımız birleşik geldi. Bunu evet çok şey yapmamışlar. Çıkarıyorum onu. Evet, ayakkabımız birazcık rodeo ayakkabılarına benziyor. Burada yıldız görüyorum. Ve ön tarafı da bu şekilde. Açıkçası ben bu bebeği erkek çıkacak diye aldım ama sanırım kız koymuş da olabilirler, erkek de koymuş olabilirler. Neyse göreceğiz. Şimdi başka bölmemiz kalmadığı için yumurtamızı ikiye ayırıyoruz. Aa, sertmiş biraz. Neden bu kadar sert? Aa, açamıyorum. Aa arkadaşlar. Ya bu kadar sert. Aa, açamıyorum. Arkadaşlar şu an benim için o kadar zor ki. Çok zorlanıyorum şu an. Açtım. İlk önce yüze bakalım. Evet, erkek çıktı. Ee, <laughs> Böyle bir yüzü var arkadaşlar. Gözlerde ve kaşlarda ufak silinmeler mevcut. Dudağı da birazcık kaymış. Ve yüzü de bu şekilde. Arkadaşlar evet, şimdi içinden çıkan şuradan ilk aksesuarı çıkarıyorum. Böyle bir şapka çıkıyor sanırım, şapka yani. Bu şekilde bir şey olması lazım. Bu sanırım Noel şapkası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada L L Boy yazıyor. Ve burada boya bayağı bir şey olmuş.
Taş gibi plastik açıkçası, bayağı sert bir şey. Burada böyle şapkanın alt desenleri mevcut. Burada boyanın şeyleri var. Evet, hatırlıyorsunuz değil mi bizim gizli mesajımız neydi arkadaşlar? Böyle bir şeydi ve bize yılbaşı şapkası çıktı. Büyük ihtimalle diğer aksesuarlar da çok farklı ve alakası çıkacak. O yüzden size bu bildirimi vermiş oldum en başında. Evet. Böyle bir şey çıktı. Bundan sonra bakalım. Vücuda bakabiliriz. Ve başka da bir şey çıkmıyor zaten bizim küremizin içerisinden. O yüzden küremizi kenara alacağım. Evet, vücudun içerisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorum bu tür bir şeyle. Ee, böyle bir plastik pipet gibi çok ince bir şey var. Ee, vücudu bu şekilde. Bacaklarla göbeğin rengi aynı değil. Tabii ki de kafayla da şeyin şey aynı renk değil, e, cildin rengi. Ve arkadaşlar burada böyle bir delik vardı. Bunu bunun içine böyle direktman sokuyoruz ama bunun kameradan bakmak çok zor. Yani neden böyle bir şey yapmışlar çok anlayamadım. Şimdi aa, çok zor arkadaşlar bunu <clears throat> içine götürtmek ama yani bunun alakasını gerçekten çözemedim. Yani bunu bunun içerisine koymak gerçekten zor. Yani bunu sanırım kafanın içine yerleştirmemiz gerekiyor ama böyle bir durumda gerçekten sıkıntı. Şimdi ben bunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Videoya çok yansıtmak istemiyorum. Bu yüzden videoyu durduruyorum. Evet, başardım ama çocuk da biraz ezildi. Ee, bu şekilde tabii ki de yüzle tenin arasında çok fazla fark var. Ama ben size böyle bir göstereyim arkadaşlar. Yine de hani ürün sonuçta orijinal değil. Ve şu gözü sanki bundan daha bir orantısız gibi. Zaten her şey orantısız ama dediğim gibi. Göbüşü de var bayağı bir. Evet, içerisinden e, böyle bir biberon çıktı arkadaşlar. Bu biberon bence epey güzel. Yani bunu beğendim ama normalde değil tabii ki. E, burası böyle sanki dondurma varmış gibi üstünde böyle e, bir şey var. Yani siz daha iyi ifade edebilirsiniz kendi çapınızda. Çünkü ben bunu dondurmaya benzettim ya da milkshake'e benzettim. Bilmiyorum siz neye benzetirsiniz ama.
Gördüğünüz gibi burada da pipeti var. Yine pipetin içerisinde bir pipet daha var. Yani neden ona gerek duyduklarını çok anlayamadım ama. Böyle içeceğimiz gayet hoş. Tabii ki orijinal değil ama. Ve bu şekilde ağzına direkt sokabiliyor muyuz? Sokamıyoruz tabii ki içindeki pipet yüzünden. Birazcık zorlanıyoruz. Böyle. Dar bir alan, zaten ağzı da çok dar. Yani evet. Başardım. Düştü. Yani çok da önemli değil açıkçası. Bu arada küremizin sapını da göz ardı etmeyelim. Böyle kalp şeklinde çengelli iğneyle şeymiş gibi ama topun rengi de değil maalesef. Topumuz sarı renkli ve bu da toz pembe renkte çıktı. Evet, bebeğimize şimdi aksesuarlarını giydirmek istiyorum. İçerisinden çıkan. Ama tabii ki de birazcık zor oluyor. Çünkü kolu yetişmiyor arkadaşlar yani. Evet, böyle bir şey oldu. Evet. <laughs> Göbüşü açık ve göbüşü de böyle. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir ürün arkadaşlar. Ve tabii ki de ayakkabıları unutmayalım. Ayakkabılar giydirmekten rahat olanlarıydı ve gerçekten hiç sorun yaşatmadılar ama tabii ki de çok fazla açıklar ve ayağı da çok fazla oturmuyorlar. Geniş oldukları için giydirmek en rahat bunlar da tabii ki de. Ama şort ve kıyafeti üstü hakkında çok bir yorum yapmayı istemiyorum. Çünkü bu karakterin yani gerçek kıyafetlerini bildiğim için çok fazla da bir yorum yaparsam hoş olmayacak sanırım. Çünkü bu karakter gerçekten güzel bir karakter ve bunu yapmaları bence daha basitti. Bu yüzden bunu tercih etmiş olabilirler. Tabii ki de saçında eksikler var. Normalde ama Isaac karakteri yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Çünkü o karaktere çok fazla benziyor ve sanırım da o karakteri denemişler. Ama aradaki farka yan yana bakarsanız gerçekten çok büyük farklar olduğunu anlamak zor değil. Kıyafeti olsun, kafası olsun.
Yani karakteri olsun, bebeğin saç şeyi bile, tarzı bile benzemiyor uzaktan. Sadece tipinden hangi karakter olduğunu çok fazla da anlayabiliyorsunuz açıkçası. Yani çok fazla bir zorluk çekemiyorsunuz ve büyük bir hüsranla karşılaşıyorsunuz. Çünkü orijinalini bildiğiniz zaman çakması size güzel gelmiyor maalesef. Orijinalini bildiğiniz için çakmasını çok fazla beğenemiyoruz. Yani orijinali kadar sağlıklı ve güzeli varken böyle bir ürün karşımıza çıkarken çok da mutlu olamayız sanırım. Aksesuarların bile bu kadar alakasız olması ve yılbaşı şapkasının bu kadar gereksiz olması gerçekten üzücü bir haber olabiliyor bizim için. Ve birine hediye aldığımızda, çakma ürün aldığımızda orijinalini eğer biliyorsa gerçekten onun için kırıcı bir olay olabilir. Sonuçta daha hevesli ve orijinal zannedip güzel bir ürün çıkacağını düşünebilir. Ama açtığında böyle bir ürün, alakasız sürprizler ve çok da güzel olmayan, aynı zamanda sağlığı hakkında çok bir güvence vermeyen bir ürün bence güzel bir şey bize vaat edemez zaten. Bakmadığımız tek ürün bu. Burada da bizim orijinal karakterler tabii ki de içerisinde katalog tarzı bir şey var ama tabii ki de kataloğunda çok fazla bir netliği yok arkadaşlar. Yani karakterlerimizi bulanık bulanık, net olmadan solgun renklerle görmek bizim için tabii ki de üzücü. Buraya geldiğimizde de karakterleri ve nadirlik şeylerini falan görebiliyoruz. Burada nadirliklere sıralanmış şekilde burada popüler, nadir ve ultra nadir diye kısımlar var. Ve bebeğimizin ise Nightfall olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de çok alakasız bir karakter. Evet arkadaşlar, karakterimiz ve ürün incelememiz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani gördüğünüz gibi bebeğimiz bu şekilde. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Çok ciddi soruyorum. Yani çakma ürün aldığınızda bu tür oyuncaklarla karşılaşmayı sever misiniz? Açıkçası ben sevmem. Çakmayı hiçbir şekilde doğru bulmuyorum ve size de asla tercih etmenizi önermiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videom bu şekildeydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Şapkayı ben de takayım. Ama bana bile olmuyor arkadaşlar, o kadar büyük ki. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirsiniz. Ve umarım izlerken zevk almışsınızdır. Umarım izlerken güzel zaman geçirmişsinizdir arkadaşlar. Benim için bunlar çok önemli şeyler. Ah, şapkam düştü. Evet arkadaşlar, son çareyi milkshake'te buldum. Umarım başka bir videoda daha görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.